İyi akşamlar herkese. Online Almanca kanalıma hoş geldiniz. Ben Quliyeva Leyla, Almanca öğretmeni. Bugünkü konumuz restoranda kullanabileceğimiz cümleler. Im Restaurant, restoranda. Vor dem Essen, yemekten önce. Was möchten Sie trinken? Ne içmek istersiniz? Was kann ich Ihnen bringen? Ben size ne getirebilirim? Haben Sie schon gewählt? Siz seçiminizi yaptınız mı? Yani bir şeyler seçtiniz mi? Nach dem Essen, yemekten sonra. Hat es Ihnen geschmeckt? Yemeği beğendiniz mi? Yani tadı hoşunuza gitti mi? Ve schmecken her zaman datif ile kullanılan bir fiildir. O yüzden burada Sie, siz, Ihnen, size diye çekimlenmiş. Yani hoşunuza gitti mi? Ya da ki waren Sie mit dem Essen zufrieden? Siz yemekten memnun oldunuz mu? Yemekten memnun kaldınız mı? Zufrieden memnun demek ve bunu mit edatıyla kullanıyoruz. Biz yemekten diyoruz ama onlar yemek ile diyorlar. Başka bir cümlemiz etwas bestellen, bir şeyler sipariş etmek. Yani bir şeyler sipariş ederken neleri kullanabiliriz? Ich hätte gern, ben rica ediyorum. Ich möchte bitte, ben istiyorum lütfen. Ya da ki ich nehme, ben alırım. Könnte ich bitte noch ein Mineralwasser haben? Bir soda alabilir miyim? Bir soda rica ediyorum. Bu şekilde. Etwas reklamieren, bir şeyleri şikayet etmek. Haben Sie meine Bestellung vergessen? Siz benim siparişimi unuttunuz mu? Das Essen ist kalt. Yemek soğuk. Ya da ki könnte ich bitte noch etwas Salz haben? Lütfen biraz tuz alabilir miyim? Wünsche, dilek, istek, guten Appetit zum Essen. Yemekte diyoruz bunu. Afiyet olsun. Prost, şerefe, zum Wohl, yine şerefe, sağlığa demek.
Nach dem Essen, yemekten sonra. Das Essen war lecker. Yemek lezzetliydi. Yani memnunluğunuzu bu şekilde ifade edebilirsiniz. Wir möchten bezahlen, biz ödemek istiyoruz. Ya da ki wir hätten gern die Rechnung. Biz hesabı rica ediyoruz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için verimli bir video olmuştur. Lütfen beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.